Buradaki işlemin sonucu kaçtır denmiş. Kök yirmi yediyi kök üçe böldüğümüz zaman karekök dokuz. Kök on sekizde kök iki çarptığımız zaman da kök otuz altı gelir. Karekök dokuz üç, karekök otuz altı da altı yaptığı için bunların toplamları dokuz olarak B şıkkında bulunmuş olur. Buradaki işlemin sonucu kaçtır denmiş bize. Önce karekök içindeki toplamayı yapalım. iki ile biri çarpıyorum. iki üzerinde yedi ekliyorum. Buradan dokuz bölü iki elde ediyoruz. Ve karekök on sekizde çarpacağız. Onu da şöyle yapalım. Bunları ayrı ayrı yazabiliyoruz. Karekök dokuz bölü karekök iki çarpı karekök on sekiz şeklinde. Bunda paydasında karekök bir olsun. Karekök iki ile karekök on sekizi sadeleştirebiliriz. Buradan karekök dokuz gelir. Karekök dokuz ile karekök dokuzu çarptığımız zaman da karekök seksen bir. O da dokuzu yani D şıkkını verecek. A B C'de farklı birer doğal sayı olmak üzere buradaki eşitlik on beş karekök yirmi olarak verilmiş. Buna göre A artı B artı C artı D en az kaçtır diye soruyor. Pekala. A diyelim ki üç, C diyelim ki beş olsun ki üç kere beş on beş olsun. D kök dört, burada kök beş olsun ki yine yirmiyi verebilsin dört kere beşten. O zaman üç artı dört artı beş artı beş deriz ki patlarız çünkü farklı birer doğal sayı dedi. O zaman böyle veremiyoruz. Peki üç kere beş yine üç ve beşi verdim. E, o zaman dört kere beş yazamıyorsak iki kere on yazacağız. Bu da iki, buna da on veriyorum ki şu anda farklı olmuş olduk. Bakın üç ile beşin çarpımı on beşi verdi. iki ile onun çarpımı da yirmiyi verdi. O halde toplamlar üç, iki artı beş artı ondan en az beş, on, yirmi verecek. Cevabımız C şıkkı olur. Çevresi karekök beş yüz on iki santim olan bir karenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Kök beş yüz on ikiyi sevmiyorum ben. Bu iki çarpı iki yüz elli altı demek. iki yüz elli altı dışarı çıkar on altı karekök iki olarak. Karenin çevresi şu demektir. dört tane kenarın toplamı. Yani çevre eşittir dört çarpı A yapıyor. E ben ne yaparım? on altı karekök ikiyi dörde bölerim. Bir kenarını bulurum. dört karekök iki olur. E, karenin alanını bulurken de dört karekök ikinin karesini alıyoruz. dördün karesi on altı, kök ikinin karesi kök dörtten iki verir. on altı ile ikinin çarpımından da alanımız otuz iki santimetre kare yani B şıkkı olur. Kök iki yüz sayısının yarısı kök on sayısının kaç katına eşittir diyor. Kök iki yüzün yarısını alacağım. Yani ikiye bölmem lazım. Hocam yüz mü yapıyor? Hayır. Dikkat. Köklü sayıyı köklü sayıya bölersin. Kök iki yüzü kök dörde bölmen gerekiyor. Çünkü iki kök içine alındığında kök dört. Ve bu da kök elli yapar. Kök elli kök onun kaç katına eşit? E, kök elliyi de kök ona bölmen gerekiyor. E buradan çıkacak olan sonuçta beş ama beş değil. Karekök beş kök katına eşit olacaktır. Cevabımız C şıkkı.
Buradaki işlemin sonucu kaçtır diye sormuş. yedi kere iki on dört. Üzerine iki ekliyorum. on altı bölü yedi karekök içinde bölü. Burada da dört kere bir dört. Üzerine üç ekliyoruz. yedi bölü karekök dört geliyor. Aynı şekilde şöyle yazalım. Bunları ayrı ayrı yazabiliyoruz. Mesela karekök on altı bölü karekök yedi. Daha sonra çarpma işlemini ters çevirip çarpacağız. Bakın buradaki bölme işlemimiz oldu. Bunu çarpmaya çevireceğim. Karekök dört yukarı gelir. Karekök yedi de buradan aşağı gelmiş oluyor. Karekök on altı zaten dört yapar. Karekök dört zaten iki yapar. Karekök yedi ile karekök yedinin çarpımında karekök kırk dokuzdan yedi yaptı. Cevabımız da sekiz bölü yedi olarak A şıkkında bulunmuş. Buradaki işlemin sonucu kaçtır denmiş bize. Buradaki çarpma işlemlerini yapalım. Karekök iki bölü karekök beş çarpı karekök on diyeceğim. Artı karekök beş ile karekök iki ile bir de karekök onu çarpacağız. Burası beşe böl bir, beşe böl iki, yani karekök iki. Karekök iki çarpı karekök iki artı burası karekök beş. Bunları sadeleştirdiğimiz zaman da karekök beş gelecektir. E, karekök iki ile karekök ikinin çarpımı ikiye, karekök beş ile karekök beşin çarpımı karekök yirmi beşten beşe. Bunların toplamları da yediye yani C şıkkına eşit olacaktır. Alanı karekök altmış santimetre kare olan dikdörtgenin kenar uzunluklarının alabileceği bazı değerler verilmiştir. Buna göre bu işlemin sonucu nedir diyor. O zaman karekök altmışı iki karekök üçe bölmem lazım. Ben şöyle yazacağım. Karekök altmış bölü ikinin karesi dört. üç ile çarptığımız zaman da kök on ikiye bölüyorum. Burada altmış on ikiye bölünce beş gelir. Tabii ki karekök beş. O zaman yıldız karekök beş oluyormuş. Kök altmışı ikiye bölmem lazım. Bakın burada da bir kenar iki geldi çünkü. Ama altmışı ikiye bölemeyiz hemen. ikiyi de kök içine alıyorum. Kök dört. Böldüğüm zaman da kök on beş gelecektir. altmışın çeyreği. Yani karekök on beş olabiliyor. O zaman bir de karekök altmışı karekök beşe bölelim. Buradan da karekök on iki gelecektir. Diğer kenar uzunluğu. Bunların çarpımları ve bölümü istenmiş. Kare, karekök on beşti. Üçgen, karekök on iki idi. Yıldız da karekök ne bulmuştuk? Karekök beş. Evet. Haydi bakalım. Karekök beş ile karekök on beş bölündü. Karekök üç geldi. Karekök üç ile karekök on iki çarpınca karekök otuz altı. Buradan da sonuç altı geliyor. Burada dikkat ettiğimiz husus şu oldu. Zaten iki tane kenar verildiyse alan verildi. Ben bir kenara böldüm ki diğer kenarı bulabileyim diye. Çünkü dikdörtgenin alanı kısa ve uzun kenarı çarpımdan meydana gelir. Eğer alanını biliyorsanız bir kenarını bölerek diğer kenarını hesaplayabilirsiniz. Buradan da cevabımızı B şıkkında bulmuş olduk.
Aşağıda karekök yüz on dört bin yedi yüz santim uzunluğunda bir tel verilmiş. Bu tel iki parçaya ayrılıp elde edilen parçalar bükülüp uçları birleştirilerek aşağıda verilen eşkenar üçgen ve kare elde edilmiş. Bu eşkenar üçgen ve karenin bir kenar uzunlukları birbirine eşittir. Buna göre karenin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Şimdi yüz kırk yedi. Benim bu bildiğim yüz kırk yedi kırk dokuz çarpı üç olarak söylenebiliyor. Bir de bizim yüzümüz var burada. O zaman şöyle yapalım. Bakın kırk dokuz dışarıya yedi diye çıkar. yüz dışarıya on diye çıkar. üç ise içeride kalır. Yani bu çubuğun uzunluğu yetmiş karekök üç yapacak. Şimdi biz yetmiş karekök üçü iki parçaya ayıracağız ama hani birbirine eşit falan demedi. Ancak şöyle bir şey söyledi. Dedi ki bütün kenarları eşittir dedi her birinin. Şimdi ben buraya A desem, buraya A desem, buraya. O zaman bunlar da A yapacaktır. E, toplam kaç tane A oldu? yedi tane A oldu. E, bu da yetmiş kök üçe eşitmiş. Ben her, her iki tarafı da yediye bölüyorum ki bir tane A'nın ne geldiğini öğreneyim. yetmişi yediye böldüğümde o bir kenar uzunlukları bu şekillerde on kök üç geliyor. Karenin alanı ne kadardır diye soruyor. E, bir kenar uzunluğu eğer on kök üç geldiyse o zaman bunun karesini almamız lazım. on kök üç ile karesini aldığımızda onun karesi yüz. Kök üçün karesi kök dokuzdan da üç verir. Buradan alanımız üç yüz santimetre kare olur. Cevabımız da A şıkkı oldu. Aşağıda kök bin iki yüz santim uzunluğunda bir tel verilmiş. Bu telin yarısı her birinin uzunluğu kök üç santim olan, diğer yarısı ise her birinin uzunluğu kök on iki santim olan eş parçalara ayrılmış. Buna göre elde edilen parça sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi buradaki ifadeyi şu şekilde düşünelim. dört yüz çarpı üçtür bu. Kök on ikide dört çarpı üçten iki kök üçtür. Yani aslında bu telimizin uzunluğu dört yüz dışarıya yirmi diye çıkar. yirmi kök üç. Bu telin yarısı on kök üçtür. Diğer yarısı da yine bir on kök üç yapıyor. Biz on kök üçü önce kök üçlük parçalara ayırmışız. O zaman birinden on parça çıkacak. Yine on kök üçü iki kök üçlük parçalara ayırıyoruz. onu ikiye böldüğümüz zaman da oradan da beş parça çıkacak. Toplam elde edeceğimiz parça sayısı on beş parça olur. Cevap B şıkkı oldu. Aşağıda eni dört kök beş, boyu on kök beş olan cam bölmeli bir kapı verilmiştir. Bu kapıdaki dikdörtgen biçimindeki cam bölmenin kısa kenarı üç kök üçe, uzun kenarı dört kök üçtür. Buna göre kapının dikdörtgen biçimindeki yüzeyinde cam bölme dışında kalan kısmın alanı kaç desimetre karedir diyor. Ben tüm alanı bulacağım. on kök beşe dört kök beştir bütün alanımız. on ile dördün çarpımı kırk, kök beş ile kök beşin çarpımı da kök yirmi beşten beş gelir. Bu da iki yüz desimetre kare yaptı tüm alan.
İçinde cam, mam her şey var. Şimdi camın alanını bulalım. O da dört kök üçe üç kök üçlük uzunluklara sahip. dört kere üçten on iki. İşte kök üçün çarpımı kök dokuzdan üç verir. otuz altı desimetre kare cam alan diyorum. Camı çıkarttığımızda geriye yüz elli pardon yüz altmış dört diyeceğim, özür diliyorum. yüz altmış dört desimetre kare bir alan kalır. Cevap A şıkkı oldu.